Herkese merhaba. Bugün biraz muhasebe ücretler ve SGK primlerden bahsetmek istiyorum. Birçok müşteriden şu soruları alıyorum. Irina Hanım, peki biz Karadağ'a geldik, şirketi kurduk. Şirket kurduktan sonra neye dikkat etmemiz gerekiyor? Dikkat etmeniz gereken iki çok önemli konu var. Birincisi her ay yapmanız gereken muhasebe ödemeleriniz ve ikincisi SGK prim ödemeleriniz. Birçok müşteri şirket kurduktan sonra düzgün bir bilgi alamadığı için SGK prim ödemesi olduğunu ve her ay muhasebe ücreti ödemesi gerektiğini bilmiyor. Şirket kuruluyor, oturuma alınıyor ve müşteri Türkiye'ye dönüyor. Bir yıl sonra buraya geldiğinde ve oturum yenilemesi yapmak istediğinde yapamıyor. Çünkü muhasebe onun önünde bayağı kabarık bir borç çıkarıyor. O borçlar çoğunlukla muhasebe ücreti, 12 aylık muhasebe ücreti ve Karadağ genelinde muhasebe ücretler 50 ile 120 euro arasında değişmektedir. Ve de her ay 118 euro SGK ücreti. Tabii ki bu bir yıl gelmediğiniz zaman, 2 yıl gelmediğiniz zaman bayağı yüklü bir miktar oluyor. Hele hele TL bazında düşünecek olursak. Dolayısıyla herkes şu fikre kapılıyor. Acaba dolandırılıyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Şimdi bakın, şirketi kurdunuz. Her ay 50 minimumdan hesaplayacak olursak 50 euro muhasebe ücreti yapmanız gerekiyor. Yılı vurduğun zaman bu 600 euro para ediyor. Artı 150 euro yıl sonu defter parası 750 euro. Her ayda 118 euro SGK primlerimizi de ekleyecek olursak bu hesaba bu 2000-2500 euro arasında gibi bir borç çıkıyor size. Siz de eyvah acaba dolandırılıyor muyuz diye düşünmekte haksız sayılmazsınız. Çünkü siz şirketi kurarken size bu bilgi verilmediyse siz de tabii ki bunları bilemezsiniz ve doğal olarak bu tarz bir fikre kapılırsınız. Ama aslında bu böyle değil. Karadağ'da yapmanız gereken ödemelerin arasında en önemli olanlar muhasebe ve SGK ücretleri. Zaten muhasebe ücretleri yapmazsanız şirketinizin işte yıl sonu beyanları vesaire bütün belge işleri düzgün yapılmayacak. SGK prim tablosu hesaplaması yapılmayacak ve SGK primleri ödemezsiniz, oturum yenilemesi yapamazsınız. O yüzden Karadağ'da şirket kurmadan önce en doğru bilgiyi kimden aldığınızı düşünüyorsanız o insanla çalışmanızı tavsiye ederim. Fakat kesinlikle yalanlara kanmayın ve hayallere kapılmayın. Hayal satan çoktur Karadağ'da. Yanlış bilgi veren de çoktur, eksi bilgi veren de çoktur. O yüzden bilgiyi her zaman doğru bir şekilde öğrendiğinizden emin olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.